Merhaba. Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Hümeze Suresi bir ile dokuz ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yüz dört El Hümeze. Hümeze, birine arkasından çekiştirmek, onunla alay etmek, kırmak ve incitmek manalarına gelir. Kıyamet Suresinden sonra Mekke'de inmiştir. dokuz dokuz ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay halini. ikinci. O ki, toplamış ve onu sayıp durmuştur. Üçüncü. O, malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Dördüncü. Hayır. Andolsun ki o, Hutame'ye atılacaktır. Beşinci. Hutame'nin ne olduğunu bilir misin? Altıncı. Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Yedinci. Yandıkça, tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkar. Sekizinci. O, onların üzerine kapatılıp kilitlenecektir. Dokuzuncu. Bu ateşin içinde, uzatılmış sütunlara bağlanmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. yüz dört L E Ü M E Z E, Hümeze, birine arkasından çekiştirmek, onunla alay etmek, kırmak ve incitmek manalarına gelir. Kıyamet Suresinden sonra Mekke'de inmiştir. dokuz dokuz ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay halini. İkinci. O ki, toplamış ve onu sayıp durmuştur. Üçüncü. O, malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Dördüncü. Hayır. Andolsun ki o, Hutame'ye atılacaktır. Beşinci. Hutame'nin ne olduğunu bilir misin? Altıncı. Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Yedinci. Yandıkça, tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkar. Sekizinci. O, onların üzerine kapatılıp kilitlenecektir. Dokuzuncu. Bu ateşin içinde, uzatılmış sütunlara bağlanmışlar. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.